Gel gelelim vergi paketinin ilk imzacısı olan A K P Denizli Milletvekili Sayın Nilgün Ök. Bir açıklama yaptı. Az kazanandan az, çok kazanandan çok alacağız demişti. Pek tabii ki böyle olması gerekiyor. Fakat bir iddiaya göre Sayın Ök kendi vergisini ödemiyormuş. Yine bir iddiaya göre abinizle beraber kurmuş olduğunuz şirket son üç yıldır hiç vergi vermemiş. Yine bir iddiaya göre eşinizin üzerine kayıtlı olan gelişim mühendislik şirketi son beş yıldır hiç vergi vermemiş. İddia diyorum, cevap verirsiniz. Yine paketin imzacılarından biri burada mı? Burada bile değildir ya, söylüyorum. Sayın Cantürk Alagöz yine iddiaya göre e, kurumlar vergisini ödememiş. Ödeyin. Böyle buraya paketleri getirerek ödemeyerek bu işler olmaz. Yine bir iddiaya göre burada mıdır? Kesin o da değildir. Sayın Refik Özel üç yıldır ödemediğini iddia ettikleri bir vergi var. Varsa çıkın açıklayın. Şimdi bunları tek tek burada sıralamayalım. Şimdi kendiniz zenginleşirken halkın aklıyla alay eder gibi böylesi vergi paketleri getirmeyin karşımıza. Açıklamanızı yaparsınız.
E, adıma ve e, ortağı oldum ve eşimin olduğu bir şirketle ilgili bir atıfta bulundu konuşmacı. Şu, öncelikle ben bu söylemi, konuşma tamamen getirmiş olduğumuz kanunu manipüle, manipüle etmeye yönelik ve kişisel böyle kişisel bazlı şahıslara hedef alan aldıkları için kendilerini kınıyorum. Türkiye'de vergilerin, kurumlar vergisinin ne şartlara göre verileceği bellidir. Gelir idaresi de oradadır. Bizim bugüne kadar şirketlerden biri mesela tam araştıramamışlar. Ee, Doğa Plastik şu an tasfiye halinde olan bir şirkettir. Zaten zarar eden bir şirkettir. Aynı zamanda diğer şirketin de finansman giderleri, e, finansman giderleri yüksek olduğundan dolayı vergi doğmamıştır ama önceki yıllarda vergisi, vergisini ödemiştir. Dolayısıyla bunu böyle yaparak kanunun üstünde burada insanları, kişileri itibarsızlaştırmanın çok doğru olduğunu bilmiyorum. Onun, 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 onun haricinde öyle bakın çok ne
Sayın Ök, lütfen tamamlayın.
bilir misiniz? Vergiler bakın, e, vergi vergi nedir? Sizin gelirleriniz, giderleriniz ve e, gelirleriniz giderlerinizden fazlaysa, giderleriniz fazlaysa e, vergi vergi vermeyebilirsiniz. Kurumlar vergisi. Zarar ettiğiniz takdirde vermezsiniz. Dolayısıyla şirketin birinde finansman gideri böyle olduğu için vergi doğmamıştır. Bunun haricinde şunu söyleyeceğim. Tabii ki kâr eden şirket, şirketlerimiz de vardır. Çok o kadar ayıp ki vergi vermeyin. Bakın getirmiş olduğumuz pakette çok ayıp ediyorsunuz. Çok çok da çok da ayıp ediyorsunuz. Çok da çok da ayıp ediyorsunuz. Getirdiğiniz bir dinlerseniz getirmiş olduğumuz pakette de biz burada asla efendim vergiyle Allah Allah gelir hayır gelir olsun verelim vergi yani. Gelir olduğunda tabii ki veririz. Öyle bir şey. Tasfiye halinde, tasfiye, tasfiye halinde olan bir şirketten nasıl vergi doğar? Ayrıca ben şunu da söyleyeceğim. Bakar mısınız? Nilgün Ök
Evet.
Bir dakika. Evet, Sayın Günaydın, Sayın Günaydın, Sayın Günaydın, Sayın Günaydın, Sayın Günaydın. Bak şimdi karşılıklı konuştuğumuzda konu anlaşılmıyor. Birleşime on dakika ara veriyorum.
Bakan değiştirerek ülke ekonomisini düzenleyeceğini sanan, toplumda böylesi bir algı yaratarak ekonomik krizi neredeyse kendi seçtiği bakanlarla izah eden Türkiye ekonomi politiğinin geldiği sefaleti konuşuyoruz bugün. Enflasyona düşman diyerek kükreyen, kendi yarattığı enflasyona karşı halkı enflasyona ezdirmeyiz diyen, sanki karşısında başkasının üstümüze saldığı bir düşman varmış gibi konuşup aklımızla alay eden, TÜİ'ye yalan attıran, attığı yalana inanan ve halkı inandırmaya çalışan bir sefalet sisteminden bahsediyoruz. Bugün önümüze getirdiğiniz bu sözde vergi paketiyle de devletin aslında batmaması için uğraştığınız açık. Baştan sona bilimsizlik, baştan sona riyakarlık, baştan sona akıl tutulması. Bütün dünyada var olan evrensel görüler, evrensel politikalar, evrensel çözümler gözümüzün önünde dururken akıl almaz bir politikayı bu topluma dayatıyorsunuz. Sizin lisansınız farklı. Gerçekten bunu anlamak çok zor. Sizinki size has, size özel. Hiçbir kabahati görmeyen, hiçbir sorumluluğu almayan, muhalefetinden enflasyonuna, sokak hayvanlarından kadın haklarına herkesi, her şeyi düşman ilan eden bir akıl var karşımızda. Peki neden bu vergi paketi hazırlandı? Bakan Şimşek aylardır kapı kapı gezdi. Yanlış anlaşılmasın, halka gitmedi, emekçiye gitmedi. Yıllarca bu sefaleti çeken kişilere gitmedi. Kime gitti? Sermayedarın kapısını eskitti tek tek. Ve her gün manşetlerde vergi paketi konuşuldu. elli dört maddeyi önümüze getirdiniz, koca bir balondan ibaret. Bu paketle ciddi bir kaynak yaratılacağı beklentisi vardı ama yapılan pek çok hesaplamaya göre en fazla iki bin yirmi dört yılı içerisinde yüz elli milyar T L elde edilecek. iki bin yirmi dört bütçesinde öngörülen açık ise iki trilyon yedi yüz milyar T L. Gülsen gülünmez, ağlasan ağlanmaz. Bu miktarla bohçaya yama bile yapamazsınız. Tasarruf paketini de alıp üstüne koysak ancak bütçe açığının yüzde onunu kapatabiliyorsunuz. Bundan öteye bir şey gidemiyor. Peki sonuç ne olacak? Emekçiye, işçiye, emekliye yeni vergiler, yeni borçlar. Sayın iktidar sıraları diyeceğim, yüz otuz dört imzacı var, karşımızda yirmi kişi bile yok. Zenginin sırtını sıvazlıyorsunuz, yoksulu ise, yoksulu ise üstüne biniyorsunuz.
Bu iş böyle olmaz diyoruz. Yıllardır bunu dile getiriyoruz fakat gören var mı, duyan var mı? Maalesef yok. Bu ülkede vergi oranı ve miktarları hangi sınıfsal kesimden alınacağına göre belirlenmektedir. Her yıl stopaj vergisiyle alınan, e, alın teriyle geçinen milyonlarca emekçiden vergiler kesiliyor. Üstelik adım atsak vergi vermek zorunda kalmaya devam ediyoruz. Ekmeğe, suya, telefona, kıyafete neye elimize atsak vergisini ödüyoruz. Bu ülkede tüketim vergileri tüm vergilerin yüzde yetmişini oluşturuyor. Çay kaşığıyla ver, kepçeyle al. Türkiye'de en zengin yüzde yirminin milli gelirinden aldığı pay yüzde kırk dokuz virgül sekiz iken en yoksul yirminin aldığı pay ise sadece yüzde beş virgül dokuz. Ancak vergi yükü tam tersine işliyor. Varsa bu ülkede birbirine düşmanlık eden birileri, o da A K P'nin yoksul düşmanlığıdır. Bu ülkenin ekonomisinin yaklaşık yüzde otuzu kayıt dışı. Bu da yılda üç yüz milyar dolarlık bir rakama tekabül eder ki bu paketle toplamayı düşündüğünüz miktar bunun çok çok üstünde. Kayıt dışılıkla mücadele dendiğinde aklınıza hep küçük işletmeler geliyor. Oysa sofranın büyük payı sermayedarda. Zengine dokunmadan yoksuldan almaya devam etmek bu ülkenin derdine derman olmaz. iki bin yirmi dört yılı bütçesinde toplam vergi geliri sekiz trilyonun üstünde öngörülmüş. Ancak vergi harcaması adı altında sermayeye peşkeş çekilen rakam ise yaklaşık olarak iki trilyon iki yüz milyar lira. Dudak uçuklatan bu rakamların karşısında emeklilere reva gördüğünüz ise on iki bin beş yüz liralık maaş, yani iki bin beş yüz liralık komik artışı bile burnundan yüzünden getire getire vermeye çalışıyorsunuz. En büyük rezilliklerinden biri de yoksulluk sınırı altmış bin T L'ye dayandığı Türkiye'de asgari ücretlinin on bin, on yedi bin lirasının düşük değildir diye açıklamak ve zam yapmamaktır. Kaldı ki bu paket doğumu itibariyle ölmüş bir pakettir zaten. Yine Sayın Mehmet Şimşek, tenis kortları lüks yerlerdir. Burada olsa keşke duysa bizi. Herkes gidemez, oynayamaz. Oranlarla bakınca halkın oradan bakınca halkın sorunları çok güzel orada duruyor. Fakat oranlara bakınca mesele bürokratların kullandığı milyonluk arabaların fiyatıysa size çerez parası olarak geliyor. Tabii İngiltere vatandaşı kendisi oradan almış olduğu oranda bakıyor. İngiltere'de e, milli hasılası ne kadar? elli beş bin dolar. Fakat fakir Türkiye'nin ne kadar? on üç bin dolar. Oradan öyle atıp tutmak güzel. Yine başınızı İngiltere'den, Sayın Bakan'a sesleniyoruz bunu, İngiltere'den kaldırın. Doğduğunuz topraklar olan Batman'a bakın. Batman. TÜİK verilerini açıkladı. Batman'la ilgili dedi ki işsizlik oranı Batman'da ilk beşe girmiş ya, doğduğu toprak. Bakın Sayın Bakan'ın doğduğu topraklarda yüzde yirmi üç nokta dördü işsiz Batman halkının. Yani dört kişiden biri.
Onu takip eden yer neresi? Mardin, Siirt, Şırnak, Diyarbakır işsizlikle mücadele ediyor. Bir Kürt olarak çok iyi biliyorsunuz ki, Sayın Bakan'a söylüyoruz bunu, en büyük yoksulluğun yaşandığı yer olan Kürt illerinde işsizliğin, yoksulluğun bu kadar çok olması bu ülkenin de ekonomisinin en büyük darbe vuran Kürt sorununun çözümsüzlüğüdür. Bir ekonomist olarak çok iyi biliyorsunuz ki savaşın, çatışmanın olduğu yerde yatırım olmaz, istikrar olmaz, ekonomi düzelmez. Bulunduğunuz Bakanlar Kurulu'nda hiç şunu soruyor musunuz ya? Bu vergi paketleri, tasarruf paketleri iğne ucu kadar bile yer kaplamaz. Bizim Kürt sorununu çözmemiz lazım. Mermiye, İHA'ya, SİHA'ya verdiğimiz paralarla ülke ekonomisini bu şekilde yönetemeyiz. Diyor mudur? Tabii ki demiyordur. Demiş olsa ülke bu halde olur mu? Olmaz. Savunmaya, silahlanmaya ve güvenlikçi politikalara ayrılan payın ek ve örtülü ödenek ve fonlarla beraber bütçenin yaklaşık yüzde on beş yirmisine denk geldiğini, savaş sürdükçe ekonominin asla düzelmeyeceğini söylemiş midir? Söylememiştir. Çünkü söylemiş olsa ülke ekonomisi bu halde olmazdı. Yine bu ülkenin ekonomik gerçekliğini ne biliyor musunuz? Ben şimdi size tek tek anlatacağım. Görmediğiniz, o bindiğiniz jetler var ya, yediğiniz şeyler. Ben şimdi size söyleyeceğim. Bakın geçen hafta Urfa'dan Bursa'ya mevsimlik tarım işçisi olarak giden on altı yaşındaki Elif Argun ve kardeşi on beş yaşındaki Esmanur Argun'un traktörün devrilmesi sonucu yaşamını yitirdi. Her yıl onlarca mevsimlik tarım işçisi güvencesiz, kayıt dışı, insanlık dışı koşullarda çalıştırılması emeğinin sömürülmesidir. Yine atanamadığı için intihar eden öğretmenler. Yine Toprak Mahsulleri Ofisi açıklama yaptı. Ne dedi? Ton başına dokuz bin iki yüz elli liralık buğday alım fiyatından bahsetti. Siz bunları konuşmanız gerekiyor. Ekonominin geldiği nokta bu. Yine kurulan pazarların akşam saatlerine giderek giderek artık yiyecekleri toplayan ebeveynler var bu ülkede. Siz bunları konuşmuyorsunuz, gelmişsiniz vergilerinizi de ödemiyorsunuz. Burada atıp atıp tutuyorsunuz bize. Önce, önce bu sorunları düzelteceksiniz. Halkı açlığa, sefalete mahkum etmeyeceksiniz. Şurada gittiğiniz iktidar kulislerinde her biriniz tek tek koşup koşup ihale peşine koşmayacaksınız. Böylesi oylama vergi paketleriyle devasa ekonomik adımlar atıyormuş algısını bizlere yaratmayacaksınız. Gerçekçi ekonomi ve bilime uygun adımlar atacaksınız. Yoksa böyle al gülüm ver gülüm sisteminizle kendinizi, yandaşlarınızı zengin etmeye, halkı sömürmeye devam eden uygulamalarla bir adım ileriye gidemezsiniz diyorum. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.